Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün çekeceğimiz video kaliteli uykunun sırlarından bahsediyor. Hem de 14 maddede. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar herkese merhaba. Biliyorsunuz uyku hayatımızın en önemli, en değerli, en kıymetli şeylerinden birisi. Ancak gerçekten kaliteli mi uyuyoruz? Bundan emin misiniz? Yani düzenli bir şekilde uyuyabiliyor musunuz? Nedir bunlar? Bir de şöyle bir şey yapacağız size. Hani erken kalkamıyorsundur, geç kalkıyorsundur, daha net kalkmak istiyorsundur. İşte geç yatıp erken kalkmak istiyorsundur. Bununla ilgili bir kuram var aslında. 21 gün kuramı. Hatta biz bunu bir hashtag yapalım diyoruz. Hashtag 21 sabah erken kalk. 21 sabah erken kalk hashtag ile her gün bir şey paylaşabilirsiniz. Bunun yanında beni Ayça Kuru Akademi'yi de Instagram'da etiketleyebilirsiniz. Ben de bu şekilde görürüm sizi. 21 gün boyunca her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmaya başlarsanız 22. günden itibaren artık otomatikman kendiniz o saatte uyanmaya başlıyorsunuz. Peki bu nasıl oluyor? Sirkadiyen ritim diye bir ritim var. Ben bunu kendi Zarafet Değil Zarafet adlı kitapta da anlattım. Erken, güne erken başlamakla alakalı. Şimdi herkesin düzeni farklıdır. Bazı gece 12'de uyur, sabah 8'de kalkabilir çok dinç bir şekilde. Bazı akşam saat 10'da uyursa ancak sabah 8'de kalkabilir. O yüzden bunu sizin önce kendiniz keşfetmeniz gerekiyor. Hani sen hangi saatte uyuduğunda daha iyi kalkıyorsun, bunu organize etmen gerekiyor. Bazen şöyle bir şey vardır. Sen 10'da uyursan daha iyi kalkarsın. Ancak hayat mücadelesi ve hayat şekline göre sen 10'da uyuma lüksüne sahip değilsen o zaman kendini 11 veya 12 gibi planlayıp yine erken kalkmaya başlayacaksın. Peki biz ne yaptık? Bu 21 gün kuramını 14 maddeye böldük. Her bir maddeye uyarsan eğer çok rahat, çok doğal bir şekilde olur. Ben yine ajandam elimde. Tabii siz ajandamı görmüyorsunuz ama şöyle göstereyim. Çalıştığım şeylerle ilerleyeceğiz. Şimdi şey gibi düşünün. Yeni bir telefon aldınız. Hatta şu an herkes bu iPhone'un 3 kameralısını almak veya 2 kameralısını almak istiyorlar. Taksitle alıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz falan filan. Şimdi ilk aldığın yeni telefon ne yapar? Çok içi boştur, daha yeni bir telefondur. Yeni ambalajından çıkmıştır. Şarjı daha fazla dayanır, değil mi? Ancak zaman geçtikçe, yani yıprandıkça ya da başka bir şekilde zarar görmeye başlayınca ve eskiyince pili dayanmamaya başlar. Biz de bir aslında telefon gibiyiz. Biz de bir elektronik cihaz gibiyiz. Bizim de pilimiz bitiyor. Peki nasıl pilimiz bitiyor? Dengesiz yaşam şekli, dengesiz beslenme, kötü yaşam şekilleri, stres, motivasyonel düşüklük, hayat kaygısı. Şimdi bir de başımıza şu virüsler çıktı. Korona bitti. Şimdi başka bir virüs daha başladı. Bir sürü bir sürü olaylar tabii ki performansınızı bu aşağıya çekiyor. Öncelikle kendimizi pil gibi düşüneceğiz. Bir de esnek olacaksınız bazen. Nedir? 21 gün kuramında her gün 8'de kalkacağız diyelim. Akşam 11'de yatacağız diyelim.
Bir gün mesela bunu 12'de sekteye uğrattın diyelim. 12'de sekteye uğrattığında muhakkak aralarda öğle uykusu denilen o uykuyu tamamlaman gerekiyor. Bizim ortalama uyuma saatimiz 8 saat yetiyor arkadaşlar. Hani 12, 11, işte 13 saat uyuyanlar tabii ki var ama bize 8 saat yetiyor. Hatta bize 6 ile 8 arası bir saat yetiyor. Biz bunu hadi 8'e yuvarlayalım size. Mesela sen saat 12'de yattın. Sabah saat 6'da kalktın. Ne oldu? 6 saatlik bir uykuyla yaşıyorsun değil mi? Kalıyorsun. Sen birazcık kestirerek, dinlenerek de yani öğle arası şekerleme deriz hatta buna şeker gibi gelir gerçekten. O 8 saati tamamlayacaksın. Yani esnekliği kendin ayarlayacaksın. Şimdi sen kendini bu ekran başında beni izleyen kişi 8 saate ayarlaması gerekiyor kendisine. İlk başta birinci kuralım. Her gece aynı saatte yatacaksın. Hadi o saatimizi belirleyelim ve sizi ben birazcık da erken kaldırayım. Her gece cesaretimiz varsa hadi saat 11'de uyuyalım. Hadi 10'da uyuyamıyorsunuz. Saat 11'de uyuyalım. Her gece aynı saatte uyumayı ayarladık. Şimdi ajandanızı defterinize not alın. Ben her gece bunu yazarak da yapın ki. Çünkü göz, ses, duyu organlarımıza, 3 duyu organımız sizi görürse çok daha faydalı olur. Yani 3 duyu organı o olayı hissederse çok daha iyi olur. Ne kadar erken yatarsak o kadar iyi. Ben 11 dedim şu an. 10 da olabilir. Her gece aynı saatte yatıyoruz. Bu birimiz. İkincisi, mesela uyuyamıyorsunuz. O zaman her şeyi aynı sırayla yapmaya alışın. Nedir? Beyinle oynama vakti geldi yani. Her gece aynı şeyi yapacak. Mesela sen genellikle nasıl uyuyorsundur? Kitap okuyorsundur, telefonuna bakıyorsundur, dişini fırçalıyorsundur, bir çay içiyorsundur, uyuyorsundur. Sıralamayı oturt. Nedir o? Uyumadan yarım saat önce televizyon izlemeyi kesmen gerekiyor. Normalde 1 saattir arkadaşlar. Televizyonu kestin. Bak beyne birinci sinyali gönderdin. Oradan tuvalete gittin, dişini fırçaladın, işte ne bileyim saçını taradın, makyajını çıkarttın, ihtiyaçlarını giderdin ama sırayla bak onlar da sırayla. Dişini fırçaladın, ihtiyacını giderdin, ondan sonra da makyajını çıkarttın diyelim. 3 tane yaptın. Bitti. Mutfağa gittin, bir süt içtin ya da mutfağa gittin bir su içtin ya da bir çay içtin. Mesela benim her zaman video sırasında bir tane çayım yanımda oluyor. Niye? Sıcak bir şey içtiğimde etkileşim daha sıcak olur, daha iyi olur. Benim gırtlak sesim daha rahat oturur size. Size daha iyi ifade edebilirim kendimi. Hemen çayımı geri koydum. Ne yaptık? Genellikle zaten uyurken bir şey içmeniz önemlidir. Ilık bir şeyler içmeniz. Yeşil çay olur, dinlendirici çay olur, limonlu su olur. Hiç fark etmez. Sizin güzel bir şeyler içmeniz gerekiyor. Onu da içtim. Yatağına geçtin. Yatağına geçtiğinde saatlerce Instagram, telefon değil artık dinlenmen gerekiyor. Beyin zaten sen televizyonu kapayıp tuvalete gidip dişini fırçalamaya başladığında ve oradan da ılık suyun içinde beyin diyor ki aa Bu uyuyacak. Ben kendimi uykuya hazırlayayım. Yani uyuyamıyorsan aynı sırayla ilerlersen beyin bir süre sonra buna oturuyor. Geldik 3 numaraya. 3 numaramız dinlendirici bir müzik. Dinleyeceğiniz müzik kısık bir seste olması gerekiyor. Şarkı sözü olmaması gerekiyor. Tam tersi sadece müzik olması gerekiyor. Bu üçüncüydü. Geldik 4. Hala uyuyamıyorsunuz. O zaman kitap okuyacaksınız ama nasıl bir kitap? Elektronik bir kitap değil. Yani telefonunuzdan okuduğunuz veya iPad'inizden okuduğunuz bir kitap sizi uyutmaz. Ona da ilerleyen safhalarda geleceğim. Radyasyon ve bu radyo frekanslarının sizin beyninize gönderdiği sinyallerle sizi neden uyutmadığından da bahsedeceğim. Ama kağıt kitap neden yapılmaktadır? Ağaçtan yapılmaktadır. Ağaç nedir? Doğa. Biz neyiz? Topraktan gelmeyiz. Ve biz de bir doğada özgürlüğe kavuşuyoruz değil mi? O yüzden ağaca dokunmanız, toprağa dokunmanız, yani o kağıda dokunmanız gerekiyor. O yüzden okuyacağınız 10 sayfa, 15 sayfalık bir kitap sizi daha da uyku moduna getirebilir. Bu dördüncüydü ve geldik 5'e. Nedir? Etrafınızda 5. madde elektrik yayan, radyasyon yayan bir şeyin olmaması. Yani bir aslında yatak odasında televizyon olmaması gerekiyor. Hemen akabinde iPad'inizin olmaması gerekiyor. Dinlendirici müzik dinleyeceksiniz, yatağınızdan uzak bir bölümde, yani başınıza yakın bir yerde olmaması gerekiyor. Telefonunuzun alarmını kuracaksınız. Bir çalar saat kurma alışkanlığınız yok ve telefona çok alıştınız. Benim tercihim bir çalar saat kurmanızdır. Ancak hayırsa o zaman telefonunuzu uzak bir yere koymanız gerekiyor. Yani komodin başlarında olmaması gerekiyor. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi elektrik ve radyasyon yayan her şey size zarar verir. 5'i yazdık. Geldik 6'ya, kontrol edelim. 6. maddemiz yatmadan önce telefona bakmayı bırakman. Çünkü eğer telefona bakmaya başlarsan, aa bu buradaymış, bu şuradaymış, bu böyleymiş falan filan derken ne olacak? Sen daha uykunu ileri saatlere atacaksın. Bunu biz de yapıyoruz. 1 saat, 1,5 saat telefona baktığımız bile oluyor. O yüzden hiçbir şekilde telefona bakmaman gerekiyor. Yani bütün işlevlerini bitirdikten sonra yatağa sadece uyumak için girmen gerekiyor. Geldik diğerine. Ancak diğerine gelmeden önce çok fazla telefondan bahsettim. Çok fazla radyasyondan bahsettim. Hadi birazcık nedir bu? Niçin olmaz? Beynimiz bizim melatonin diye bir hormon salgılıyor. Arkadaşlar bu melatonin hormonu akşam saat 11'de salgılanmaya başlıyor. Sabah saat 5'e kadar. Melatonin hormonunu saat 11 ile 5 arasında iyice almanız gerekiyor ki işte o zaman ya ben çok iyi uyudum. Eğer sen 12'de uyursan eksik melatonin hormonu alıyorsun. Melatonin hormonun doğru salgılanmadığında ne oluyor? Uykunu alamıyor evresine geçiyorsun. O sebepten dolayı bir kere kendini saat 11'de, en geç 11'de uykuya hazırlaman gerekiyor. Peki kaçta uyanman gerekiyor? 5'ten sonra. Mesela komik bir rakam ya da eğlenceli bir rakam seçin kendine.
5'te değil de 5'i 5 geçe, 6'da değil de 6'yı 6 geçe, 7 değil de 7'yi 7 geçe ya da 7'yi 17 geçe, 7'yi 27 geçe. Aynı rakamları kullandığında beynine çok güzel bir sinyal gönderirsin. O gönderdiğin sinyal sayesinde de daha iyi olsun. Yani 7.30 değil de 7.27 en azından senin birazcık sürünüp kalkman için de ideal oluyor. Ama 7.30 olduğunda o 8-8.30 olabiliyor. Tekrardan devam edeyim. Işık ve elektrik. Bir kere karanlık bir ortamda olmamız gerekiyor ve elektriğin ve ışığın yaydığı frekanslar, radyo frekanslar ve dalgalar. İşte nedir? Işık dalgaları, ses dalgaları, senin duyamayacağın dalgalar senin melatonin hormonunu salgılamanı yavaşlatıyor. Senin melatonin hormonunu işte bu salgılatmayı yavaşlattığında ne oluyor? Sen yeteri kadar huzurlu ve kaliteli uykuya geçemiyorsun. Ne diyorsun? Ya uyudum aslında, çok fazla uyudum ama istediğim verimi sağlayamadım. Şimdi uyku başkadır, kaliteli uyku başkadır. Sen mesela bir doğaya gittiğinde, İstanbul'dan örnek vermek istiyorum. Biz burada nerelere gidiyoruz? Sapanca'ya gidiyoruz mesela biz burada. Bolu'ya çıkıyorsunuzdur. Bolu'da kalıyorsunuz. Yani dağ evlerinde kaldığınızda şunu yapıyorsunuz. Ay çok güzel bir oksijen hava. Çok güzel bir oksijen aldım. Ondan sonra duruyorsun duruyorsun. Ortam çok güzel. Öyle dağ evlerinde de telefon da çekmez genellikle. Şömine vardır, o vardır, sakinlik vardır, baş başa vakit geçirme vardır. Ve sen o gün çok enteresan bir şekilde erken kalkarsın. Ve dersin ki farklı bir yerde yattığım için muhtemelen. Doğa yüzünden. Evet, doğa yüzünden. Çünkü sen doğada çok daha rahat uyuyabiliyorsun. Eskiden köy evlerinde çok daha rahat uyunuluyordu. Niye? Birinci kat toprağa daha yakın. Kapıdan dışarı çıktığında çok daha rahat uyanabiliyorsun. Ama şimdi biz rezidanslarda, apartman dairelerinde, dört duvar arasında ve binalarda yaşadığımız için o eski düzenimiz, eski uykumuz çok da güzel olmuyor. Şimdi senin uykunla ilgili hala düzensizliğin devam ediyorsa şunu da şurada belirtmem gerekiyor. Muhakkak bir uyku uzmanına danışman gerekiyor. Böyle uzmanlar var ve bu bizim hastanelerimizde de var. Uyku uzmanı, uyku odaları bulunmakta hastanelerde. Uyku uzmanları senin başına bazı elektrotlar bağlayarak işte REM uykusuna dalıyor musun? İşte ya da şöyle söyleyeyim, birinci, ikinci, üçüncü aşamada olan uykulara dalabiliyor musun? Uykuna rahat bir şekilde uyuyabiliyor musun? Veya güzel bir şekilde uyanabiliyor musun? Bunlara bakan uzmanlar var ve senin gerçek uyku problemini çözebiliyorlar. Belki de senin uyku apnen var. Uyurken nefesin kesiliyor. O yüzden hep uykulu kalkıyorsun ki böyle rahatsızlığı olan bir arkadaşımla uzun bir süre onun sağlık sorunlarıyla ben ilgilendim. Gerçekten çok dertli, çok büyük sıkıntılar ve çok biz de aynı şekilde çok büyük badireler atlattık kendisiyle. Çünkü niye? Cildi solmaya başladı, kilo almaya başladı, sürekli halsizdi, çok çabuk hastalanıyordu. Uyku düzenini düzeltmeye çalıştık, olmadı. En sonunda uyku apnesi olduğunu fark ettik. Daha doğrusu bize söyledi. Uyurken uyku apnesi demek nefesinin durması demek. Yani uyuyorsun, <sighs> nefes alıyorsun, <sighs> bir anda Alıyorsun ama nefes vermiyorsun. 2, 3, 5 saniye, 10 saniye. Bu arada tabii ki kalbini de yoruyorsun. Kalbini yorduğun için de daha büyük rahatsızlıklar devam ediliyor. Şimdi geldik 7. maddemize. 7. maddemiz odanızın ideal sıcaklıkta olması. Bazen derler ki çok soğuk olsun oda. Hayır, oda senin vücut ısının biraz altında veya vücut ısının seviyesinde olması gerekiyor. Ne çok sıcak ne çok soğuk olması gerekiyor. Bir insanın vücut ısısı ortalama 36 derecedir. Tabii sen ev ortamını 36'ya çıkaramazsın. Ancak çok soğuk veya inanılmaz çok sıcak bir ev ortamıyla da olmaman gerekiyor. Yani terleyerek uyanmak ya da titreyerek uyumak değil, seni odada üşütmeyen veya terletmeyen bir ısıya ulaşman gerekiyor. Geldik 8. maddeye. 8. maddemiz ışıklarını kapat. Aydınlık bir odada uyuma. Aslında doğru uyku şekli karanlık bir odada uyumaktır. Minik bir gökyüzü aydınlığı olabilir ama sahte ışıklardan uzak durmamız gerekiyor. Özellikle bu şeyler çıktı şimdi, işte tavana ışık yansıtmalar, işte evreni görüyorsun, yok yıldız, yok ay. Pencereni aç eğer ışık istiyorsan. Ama onun dışında yapmanız gereken hiçbir şekilde o yapay ışıklar, işte renkli mavi, yeşil, mor ışıklar veren, emojiler veren, işte gökyüzü gibi gösteren şeylerden uzak durmanız gerekiyor. Hem frekans yayıyor, hangi hormonu salgılayamıyordu? Melatonin hormonunu salgılayamıyordun. Aynı şekilde o ışık senin gözünü yorar ve seni rahatsız eder ve gözün hala havanın kararmadığını düşünür. Yani kısacası beynin öyle düşündüğü için de uykuya girmeyi seni zorlaştırır. Geldik 9. maddeye. 9. maddemiz rahat bir yatak. Rahat bir yatağa ihtiyacın var. O yüzden gerçekten yatak firmalarından ucuz yatak değil de taksitle de alacaksan kaliteli bir yatak, kaliteli bir yastık alman gerekiyor. Yastık boyun boşluğunu muhakkak doldurması gereken bir yastık olması gerekiyor. Dümdüz bir yastık, kafanı böyle eğik şekilde seni bırakacak bir yastık değil. Seni tamamen, hatta ergonomik yastık diyorlar. Şu şekilde olan yastıklar var. O yastıkları değerlendirebilirsin. O yastıklarla da devam edebilirsin. Geldik hayal. Koyun sayarak uyuyabilen var mı? Ben hayatım boyunca koyun sayarak uyumayı başaramadım. Siz başardıysanız ne âlâ, ama hayal kötü hayal değil, güzel hayaller. Gidin, gidebildiğiniz her yere hayallerinizle gidin. Bir gün o hayalleriniz gerçek olacağını da göreceksiniz. Hayallerinizle devam edin. Gidin, şu anda hiçbir yerde virüsün olmadığını düşünün. Kapatın gözlerinizi. Hiçbir yerde virüs yok. Türkiye çok güzel, güneşli, aydınlık, sıcak. İnsanlar birbirine tebessüm ediyor. Kimse kimseyle alay etmiyor. Ne yaşlıyla, ne genciyle, ne fakiriyle, ne zenginiyle. Herkes eşit.
Herkes güler yüzlü, kavga yok, gürültü yok ve sen tatile gidiyorsun. Bavul hazırlıyorsun, biletini almışsın, çok konforlusun, sıcak bir ülkeye gidiyorsun. Türkiye değil, farklı bir ülkeye gidiyorsun. İlk kez yurt dışına çıkacaksın, çok heyecanlısın. Bavulunu hazırlarken pasaportun, o bu falan filan. Hayal et. Hayal etmek dünyanın en güzel şeyidir ve nereden bileceksin ki o hayallerin bir gün gerçekleşmeyecek. O yüzden hayal etmek en güzel şeylerden birisidir. Geldik 11. maddeye. Film. Mesela film izliyorsun. Filmi erken kalkmak da önemli ya. Filmi en heyecanlı yerinde bırak. Özellikle dizileri şu anda Netflix'ler izleniyor. En heyecanlı yerinde bırak. Uyanmanı sağlayacak o. Hani hemen uyuyayım ki sabah erken kalkayım ve o filmin kaldığım yerden devam edebileyim. Geldik. Biz oyun oynuyoruz değil mi? Şu sürekli bir PlayStation. Gece uykulu bir şekilde PlayStation oynayacağını, yani bir oyun oynayacağını, gündüz oynayacağın oyun çok çok daha verimli, çok daha güzel olacak. O yüzden bir de gündüz oynayabileceğini planla. O çok daha iyi olur. Geldik son maddeden bir önceki maddeye. Zihin saatini kur. Ben saat 7'de kalkacağım. Ben saat 7'de kalkacağım. Ben saat 7'de tabii ki kalkacağım. Ben saat 7'de kalkacağım, kahvaltı yapacağım, gazetemi okuyacağım. Ben uyanacağım. Ben erken kalkacağım. Ben yapabilirim. Ben bu yaşıma kadar bu hayatta durduysam, ayaktaysam ben her şeyi beceririm. Sürekli bu zihin saatini kurarak kendini ayarla. Geldik 14'e alarm. Alarmı elini uzatıp da kapatabileceğin bir yere koyma. Alarmı uzak bir yere koy ki kalkmak zorunda kal. O sesten dolayı kalk. Kalktığında zaten yataktan çıktıktan sonra hemen zihin saatinde de ki yatağa tekrardan geri girmemem gerekiyor. Yatağa tekrardan geri girmediğinde artık uyanmış olacaksın. Bu 14 maddeyi 21 gün boyunca uygulaman gerekiyor. Şimdi bazı bilgiler vereceğim size. Bakın bunlar bilimsel olarak kanıtlanmış. Yattıktan sonra her 90 dakikada bir uyanıklığa yakın oluyorsun. O yüzden hesapla. Yattıktan sonra her 90 dakikada bir uyanıklığı yakalıyorsun. Yattıktan sonra her 2,5-3 saat sonra kalkmak daha zor oluyor. Yani uyudun. Mesela kaçta uyuduk? Saat 1'de uyudun. Uyumaman gereken bir saat. Ya da 12'de uyudun. 2,5 saat sonra, yani 3 saat sonra, yani 12'de uyudun. 1, 2, 3. Gece 3'te kalkman senin için zor. Çünkü derin uykudasın o anda. 2,5-3'te derin uykudasın ama 3,5'ta derin uykudan çıkıyorsun. İşte o zaman tuvalete uyanabiliyorsun. Böyle irkilebiliyorsun gibi gibi gibi. Tabii kendi ritmini yine kendin bulacaksın. Bunları yazarak bulabilirsin. Bir insana dediğim gibi 7 saat veya 8 saat uyku yeter. Ona göre ayarla kendini. İstersen 11 sabah 7 yap. İstersen 11 sabah 8 yap. Keşke yapabilsen saat 10 sabah 7 şeklinde, 10 sabah 6, hatta 10 sabah 5 şeklinde yapsan çok çok daha iyi olacak. Bir de şunu yapmanız gerekiyor. Şekerleme. Öğle şekerlemesi.
Peki kaç saat? 15 dakika, 20 dakika. Sessiz bir odaya geç, gözünü kapat, telefonunu kapat. 20 dakika gözünü bile dinlendirsen beyin uyuduğunu düşünüyor ve senin dinlenmeni sağlıyor. Ya da 15-20 dakikadan daha fazla vaktin varsa öğle şekerlemesi yapabilirsin. Öğle şekerlemesi yurt dışında 30 dakika arkadaşlar. Bazı yerlerde 1 saat. Ama sen 15 dakika ile 1 saat arası yapacağın öğle şekerlemesi senin güne daha zinde, daha iyi olarak hazırlayacak. Şunu mutlaka bilmeniz gerekiyor. Yapılan araştırmalara göre insan beyni 14 dakikada dalıyor. Sen 20-25 dakikalık bir dinlenme yaptığında inanın o 5 dakika veya 7 dakika sana oldukça yetiyor ve yettiği için de sen güne dinç bir şekilde başlıyorsun. Şimdi bazı şeyler söyleyeceğim size. Mesela Twitter'ın sahibi. Twitter'ın sahibi sabah saat 5.30'da kalkıyor. Apple'ın başındaki şu anki kişi sabah 4.30'da kalkıyor. Bir sürü firma var. Genellikle o firmaların üst CEO'ları bakın sabah 5.45, 5.30, 5.25 hep bu saatlerde uyanıyor ve başarılı insanları araştırdığınızda hep sabah erken saatlerde kalkan birisi oluyor. Elon Musk gibi. Hatta bununla ilgili, Musk'la ilgili de bir video hazırladık. Onunla ilgili de bir video çekeceğiz size. Peki sen bu uygulamayı yaptığında ne oluyor? 40 günde alışıyorsun. 60 günde artık hayatına yeni bir davranış olarak geliyor. Peki sabah kalktığında ne yapacaksın? Yürüyüş yap, kahvaltı yap, gazete oku, kitap oku, doğaya bak, hayata bak. Çünkü bu hayat gerçekten yaşanılası ve gerçekten çok güzel bir hayat. Hayatının kıymetini bil. Diğer videoda görüşmek üzere.